Bahoz Çetesi. Bu isim tek başına Avrupa'nın dört bir yanında birçok insanın tüylerini diken diken etmeye yetiyor. Gölgelerden ortaya çıkan bu çetenin başlangıcı gizemle örtülmüş durumda. İlk olarak 2010'ların başında emniyet güçlerinin radarına takıldılar. İlk faaliyetleri küçük çaplı suçlar ve kaçakçılıkla sınırlıydı. Ancak çok daha büyük bir operasyonun tohumları çoktan atılmıştı. Açık sınırlar, dijital para birimleri ve sürekli akan mal ve insan trafiği, bunları kullanmaya istekli olanlar için fırsatlar sunuyordu. Acımasız ve hırslı Bahoz çetesi ise bu fırsatları değerlendirmeye fazlasıyla istekliydi. Güçlerini pekiştirdiler, daha küçük çeteleri bünyelerine kattılar veya boyun eğmeyi reddedenleri ortadan kaldırdılar. 2010'ların ortalarında Bahoz çetesi varlığını iyice hissettirmişti ve Avrupa bir daha asla eskisi gibi olmayacaktı. Bahoz çetesi, ürkütücü bir verimlilikle faaliyet gösteriyor. Sınırlar veya geleneksel suç örgütü yapılarıyla sınırlı değiller. Ağları, Batı Avrupa'nın hareketli limanlarından Doğu'nun daha az korunan sınırlarına kadar uzanıyor. Yasal işletmelere sızarak, bu işletmeleri yasadışı faaliyetleri için paravan olarak kullanıyorlar. Yapıları akışkan, değişen koşullara uyum sağlıyor ve emniyet güçlerinden kaçıyor. Her biri kendi uzmanlığına ve hiyerarşisine sahip, gevşek bir şekilde birbirine bağlı hücrelerde faaliyet göstermeleri, hedef alınmalarını zorlaştırıyor. Bilgi güçtür ve Bahoz çetesi bunu çok iyi anlıyor. Avrupa ülkeleri arasındaki iletişim ve istihbarat paylaşımındaki zayıflıkları kendi lehlerine kullanıyorlar. Kökleri derinlere iniyor ve kıta üzerindeki hakimiyetleri her geçen yıl daha da artıyor. Bahoz çetesi, lojistik konusunda ustalaşmış bir çete ve suç teşkilatı, maksimum kar için tasarlanmış iyi yağlanmış bir makine gibi işliyor. Uyuşturucu, silah, insan kaçakçılığı gibi kar getiren her şeyle ilgileniyorlar. Tedarik zincirleri sofistike, hem geleneksel yolları hem de modern teknolojiyi kullanıyorlar. Sevkiyatları koordine etmek ve para aklamak için Dark Web'in anonimliğinden yararlanıyorlar. Görünüşte yasal bir nakliye şirketi uyuşturucu taşıyor olabilir. Kazançları karmaşık bir paravan şirketler ve offshore hesaplar ağı aracılığıyla aklanıyor. Bahoz çetesi kendisini Avrupa ekonomisinin dokusuna işlemiş durumda ve bu da suç ağlarını çözmeyi çok daha zorlaştırıyor.
Dördüncü bölüm. Gölgelerdeki yüzler, Bahoz'un gizemli liderliği. Bahoz çetesinin gerçek liderliği bir sır olarak kalmaya devam ediyor. Kimlikleri gizlilik içinde gizlenmiş durumda. Çetenin hızlı yükselişinin arkasındaki beyin olarak kabul edilen, mühendis olarak bilinen gölge bir figür hakkında söylentiler dolaşıyor. Diğerleri ise gölgelerden olayları yöneten kolektif bir liderlikten, bir konseyden bahsediyor. Açık olan şu ki, Bahoz çetesinin liderleri son derece zeki ve becerikli bireyler. Kontrolü sağlamak için korku ve sadakate güveniyorlar, tehditleri acımasız bir verimlilikle ortadan kaldırıyorlar. Yüzleri gizli olabilir, ancak Avrupa üzerindeki etkileri yadsınamaz. 5. Bölüm, Kapanan Çember, Avrupa'nın örgütlü suçla mücadelesi. Bahoz çetesinin yükselişi fark edilmedi değil. Avrupa genelindeki emniyet güçleri bu artan tehdidi kontrol altına almak için umutsuz bir mücadele veriyor. Görev güçleri oluşturuldu, istihbarat paylaşımı artırıldı ve organize suçla mücadele için yeni yasalar çıkarıldı. Ancak Bahoz çetesi kurnaz bir düşman. Yargı alanlarındaki boşluklardan yararlanıyorlar, yozlaşmış yetkililere rüşvet veriyorlar ve çıkarlarını korumak için şiddete ve gözdağıya başvuruyorlar. Zorluklara rağmen zaferler de yok değil. Büyük miktarlarda uyuşturucu ve silah ele geçirildi ve örgüt içindeki önemli isimler yakalandı. Bahoz çetesinin gölgesi büyük olabilir. Ancak Avrupa fırtınayı atlatmaya kararlı.